Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dünya üzerinde belli başlı önemli bazı boğaz ve kanalları işleyeceğiz. Harita üzerinde bunu işleyeceğiz. Daha kolay olur. Öncelikle bunlara başlamadan önce boğaz ve kanal nedir? Boğaz dünya üzerinin belli başlı bir yerinde oluşmuş, insan eliyle oluşmamış, tamamen doğal şekilde oluşmuş su yollarıdır. Kanallar ise tam tersine insan eliyle oluşmuş yapay su yollarıdır. Öncelikle arkadaşlar şunu diyeyim, ÖSYM daha çok bu boğaz ve kanalların nerede olduğundan çok, hangi ülkede olduğundan çok hangi denizle hangi deniz birbirine bağlı, hangi kıtayla hangi kıtayı birbirinden ayırdığını üzerinde daha çok duruyor ya da hangi yolları birbirine daha, hangi kıtaları birbirine daha yakınlaştırdığı, daha yol daha yakınlaştırdığı üzerine duruyor. Şimdi boğazlardan başlarsak eğer, şurada Afrika ile Avrupa'yı birbirinden ayıran Cebeli Tarık Boğazı var. Cebeli Tarık Boğazı arkadaşlar tam olarak şurada. Bu aynı zamanda Atlas Okyanusu ile Akdeniz'i birbirine bağlı. Yani bu Avrupa, Kuzey Avrupa, Batı Avrupa ülkeleriyle Asya arasında ya da Akdeniz ülkeleri arasında olan yolculukları daha kısa indiriyor arkadaşlar. Gelirsek şurada Babülmendeb Boğazı var. Kızıldeniz ile Hint Okyanusu'nu birbirine bağlayan bir boğazdır bu da. Aynı şekilde Arap Yarımadası ile Afrika'yı da birbirinden ayırır. Tam şurada arkadaşlar Basra Körfezi ile Oman Körfezi'ni birbirine bağlayan Hürmüz Boğazı var. Hürmüz Boğazı'nın önemi ise dünyada en fazla petrolün taşındığı boğazdır. Yani taşınan petrolün %3'ü, pardon arkadaşlar, 3'te 2'si bu boğaz vasıta, bu boğazdan geçerek sağlanan arkadaşlar. Zaten petrolün çıkarıldığı çok büyük ülkelerin başında İran, Suudi Arabistan gibi ülke, Irak, Kuveyt, Katar gibi ülkeler hepsi buralarda bulunuyor ve buralar bu boğazdan geçiyorlar. Avrupa'ya taşımak için ya da Amerika'ya taşımak için bu petrolleri. Gelirsek şurada Asya'da Malezya ile Endonezya'yı birbirinden ayıran bir boğaz arkadaşlar. Bu da Malaka Boğazı'dır. Malaka Boğazı işte aynı şekilde arkadaşlar. Burada Malaka Boğazı var. Gelirsek şurada Bering Boğazı var. Bering Boğazı'nın önemi ise Bering Boğazı kuzeyde bulunan, Alaska'da bulunan Rusya Federasyonu ile ABD'yi birbirinden ayıran bir boğazdır. Eskiden bunun önemi fazla gemi, fazla ulaşım yapılmıyor ama önemi tarih değiştirme çizgisinin üzerinde ve eskiden Rusya'da olması ama daha sonra Rusya'nın Amerika'ya satması ve daha sonra Amerikan olmasından sonra bayağı bir petrol rezervleri çıktığını söyleniyor arkadaşlar. Bu açıdan Bering Boğazı da önemlidir. Tam Güney Amerika'nın Şili toprakları içinde bulunan Magellan Boğazı var tam burada. Magellan Boğazı'da önceleri önemi çok fazla ama Panama Kanalı'nın Yapılmasından sonra önemi bayağı bir düştü. Çünkü şuradan gelen bir gemi şuradan geleceğine çok uzun bir ama şuradan direkt gelip şuralara ya da buralara gitmesi çok daha ekonomik ve çok daha kısa. Gelirsek kanallara arkadaşlar. Kanallar dediğimiz gibi yapay yollardır. Kuzey Amerika ile Güney Amerika'yı birbirinden ayıran Panama, yani Panama toprakları içinde bulunan Panama kanalı var. Bu dünya üzerinde geliri çok fazla olan ve raylı bir sistem. Yani gemiler kaldırılıp asansörlü sistem. Gemiler kaldırılıp başka yani kaldırılıp diğer denize, yani Büyük Okyanus'tan Atlas Okyanusu'na aktarılıyor. Atlas Okyanusu'ndan Büyük Okyanus'a o raylı sistemle bırakılıyor. Panama kanalı bu açıdan çok çok önemlidir. Gelirsek burada Süveyş kanalı. Süveyş kanalı, bu arada Panama kanalı Amerikalılar tarafından yapılmış. Süveyş kanalı ise Fransızlar tarafından yapılmış ve çok önemli arkadaşlar. Yani Kızıldeniz ile Akdeniz'i birbirine bağlayan bir kanaldır bu. Örneğin Asya'dan ya da Asya'dan gelen bir gemi yani şurada Avrupa'ya geçmek isterse, yani şu yolu, Ümit Burnu'nu kullanacağına, yani o kadar uzun bir yolu kullanacağına direkt buradan Süveyş kanalıyla yoluyla Avrupa'ya gelebilir, çok daha kısa bir mesafede. Onun için kanallar gerçekten stratejik olarak çok çok önemli. Boğazlar da önemli ama kanalların yapılması ve buna göre verilmesi de daha çok önemlidir. Gelirsek eğer diğer kanallara, Yunanistan'da tam olarak şurada Yunanistan'da bulunan Korint kanalı. Korint kanalı. Korint kanalı çok dar olmasından dolayı çok çok rüzgar şiddeti fazla ve gemiler burada geçmekte zorlanıyor. Almanya ve Danimarka arasında Kiel kanalı var. Kiel kanalı var. Başka arkadaşlar üzerinde bir de şurada Mozambik Boğazı arkadaşlar. Madagaskar ile Afrika arasında bulunan bir boğaz. O kadar da önemli değil ama yine bilmenizde yarar var. Çünkü bazen soruyor ÖSYM. Ve ÖSYM genelde soruları şöyle sorar. Hani Asya'dan çıkan bir gemi hangi yolları takip ederek en kısa mesafede Avrupa'ya, İrlanda'ya ya da Almanya'ya ulaşabilir? Ya da Çin'den çıkan bir gemi en kısa şekilde nasıl oraya ulaşabilir? O şekilde gelip örneğin Malaka'dan gelip Babülmendep'ten girip Süveyş'ten girip sonra Cebeli Tarık Boğazı vasıtasıyla İrlanda'ya ulaşabilir deriz. ÖSYM daha şekilde böyle soruyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.